Herkese tekrardan selam. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğim ve benden gerçekten çok istediğiniz bir video ile karşınızda olacağım. Bugün sizlere oda turu çekiyorum. Çünkü bunu benden o kadar fazla istediniz ki aslında odamın her yerini ama her yerini gördünüz. Çünkü biliyorsunuz ki odamın her yerine video çekiyorum. Ama benden detaylı bir şekilde istediğiniz için hemen çekmeye karar verdim. O zaman hemen başlıyorum. Direkt böyle kapıdan başlayacağım. Kapım böyle beyaz. Burada tekrar giyebileceğim, giye, giyebileceğim kıyafetlerim var. Ondan sonrasında bir tane çantam var. Burada I D'm var. I D'm ve AirPods'larım var. Bu I D'yi biz okulda takıyoruz. Çünkü okulda hani öğrenci olduğumuz belli olsun diye takmak zorundayız. Takmazsan ceza alıyorsun. Ondan sonrasında bir tane Puma çantam var. Bir tane şöyle minik el çantası var. Bu şekilde yerlerde asılı. Daha sonrasında hemen şöyle geçiyorum. Bir makyaj masam var. Üstünde hemen şöyle şurada tokalarım var. Benim en çok kullandığım, e, şu anda da taktığım tokalarım var. Ondan sonra burada denenmeyi bekleyen bir sürü makyaj malzemesi ve birkaç tane oje var. Ee, şuraya geçtiğimizde burada benim bütün kameralarım var. E O S, Canon'un Rebel, Rebel T altıyı, Instax Mini dokuz ve minik bir Canon makine. Bir tane saatim var. Ondan sonra buraya geçtiğimizde Ordinary'lerim var ve kullandığım parfümler, deodorantım falan var. Biliyorsunuz mermer desenine aşık bir insanım. İki raf bu şekildeydi. Normalde buralarda böyle bir şeyler asılıydı ama maalesef ki çıkarttım onları. O yüzden biraz kötü duruyor. Neyse, şu şekilde makyaj masama baktığımız zaman makyaj masamın aslında buralarında hiçbir şeyler yok. Ben, e, hiçbir şekilde ayıraç yok. Ben bunları böyle ayırdım ve çok daha kullanışlı hale getirdim. Burası açılıyor. Hani buraya far paletlerinizi falan koyabilirsiniz. Ben çok fazla makyaj yaptığım için biraz kirlendi. Buraya mermer desenli bir böyle kağıt aldım. Daha güzel dursun diye. Bu arada bu masa şöyle kapanıyor. İsterseniz hani normal çalışma masası olarak bile kullanabilirsiniz. Ondan sonrasında ring light'ım var. Bu ben bu burada çok işe yarıyor. Çünkü ışık çok ters yerden kaldığı için bu ring light mükemmel benim için. Ondan sonra fırçalarım var. İşte burada çok fazla kullandığım makyaj malzemelerim var. Mini farlarım, göz kalemlerim ve dudak kalemlerim.
Sonrasında highlighter, işte allık ve burada lip balmlarım var. Lip balmlarım şu üçüne aşığım. Burada da çok kullandığım Xiaomi Mi Band, Xiaomi, Xiaomi bilmiyorum adını. Ee, Mi Band beşim var. Çok soruyorsunuz. İnanılmaz güzel bir saat. Kesinlikle tavsiye ederim. Her işlevi görüyor. Burada far paletlerim var. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Daha sonra burayı açtığımızda gerçekten işte fondötenlerim, lip balmlarım, e, takma kirpiklerim, tırnak eşyalarım, ondan sonra süngerler, korektörler, lip glosslar falan filan böyle bir sürü şeyler var. Orada yeni aldığım sünger setim, çöpüm ve iPad'im duruyor. Buradan hemen şöyle dönüyorum. Klasik bir Amerika odasında olmazsa olmaz bir wardrobe denen dolaplardan var. Burası niye böyle derseniz burasına aslında tahta gibi bir şey yapmaya çalıştım. Olmadı. Çok fazla silinmedi ama yine de güzel. Hani bir şeyler yazmak istersem kullanabilirim. Şimdi burada bir tane kirli sepetim var. Yine mermer deseni <laughs> kapladım. Burada dolabım var. Dolabımı şöyle üstten göstereceğim. Böyle pembe askılıkları var. Burada kazaklar falan. Sonrasında burası böyle bayağı dolu. Çünkü burada ee, bu olmasa gerçekten hiçbir şey yapamazdım. İşte ne bileyim telefonumun kutusu var. Ee, işte elektronik eşyalarım var. Ondan sonra gözlüklerim. Sonrasında işte saç spreyi, dezenfektanlar, dikiş setim, kalem kutu. Sonrasında cüzdanlar. Böyle squishy var burada hatta. Yani böyle bir sürü şeyimi burada saklıyorum ve bana çok işe, benim, benim için çok işe yaradı. Bunu da bu şekilde hemen kapatıyorum. Ve daha sonrasında buradan bu arada ışık gidiyor. Diğer odamın geri kalanını da göreceksiniz. Burada inanılmaz tatlı bir köşem var. Bakar mısınız şu köşenin güzelliğine? Burası benim böyle hani kitap köşesi denir, denilir ya. Öyle bir köşem var. Şurada hemen bir uzun kablom var. Çok işime yarıyor. Yine mermer desenli e, yastıklarım ve sallanan sandalyem. Şöyle sallayayım. Burasını genelde de odam böyle altın desenli olduğu için altın deseni yapmaya çalıştım. Işıklı böyle süslerim var. Ondan sonra küçük üç tane tablom var. Burada da kendi yapmış olduğum rafım var. Mermer deseni ve altın desenli bir çiçek, bitki. Bu köşeyi çok seviyorum. Daha sonrasında hemen buraya geçeceğim. Burada benim böyle şey köşem. Hani İstediğim zaman alabileceğim yiyeceklerimin bulunduğu köşe. Genelde böyle daha sağlıklı şeyler tutmaya çalışıyorum daha doğrusu. Mermer desenli bir tabak var. Bu burada duruyor. Ben de bilmiyorum. Böyle plastik bir tabak. Gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Orayı biraz daha büyütüyor. Burada ayak pufum var. Çok güzel. Ve geçen gün hikayemde görmüşsünüzdür belki Instagram'da. Orada paylaştığım bisikletim var. Bu gerçekten çok güzel bir şey bu arada. Daha ağır olacağını düşünmüştüm hani şu pedallarının ama yine de işe yarıyor. Bir de işte minik bir lambişkom var. Unicorn. Evet. Burada bir tane aynam var. Merhaba. Ee, beni de görebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Burada bir tane aynam var. Nice yazan terliklerim. Sonrasında aynamın hemen yanında bir tane bu böyle hani yatağınızda telefonunuzu, bilgisayarınızı koyabileceğiniz bir pofidik bir şey var işte, biliyorsunuz siz bunu. Ne olduğunu unuttum şu an. Ve yatağıma geçiyorum. Çarptım her yere. Yatağım bu klasik denebilir aslında. Herkeste olan ya da herkesin istediği yataklardan bir tanesi. Şu ayımı çok net bildiğinizi düşünüyorum. Geçen gün Costco'da bunu buldum. Ve hani böyle direkt dedim ki sen benim olmalısın. Sen benim olmalısın. Uzanamadım şu an ama Hello Kitty kocaman. Gerçekten benim boyum kadar bir Hello Kitty aldım. Bayıldım. Ondan sonra hemen yatağımın ucunda bilgisayarım var. Benden videosunu çok istediğiniz bilgisayarım var. Çekeceğim. Hiç merak etmeyin. Gerçekten çekeceğim. Söz veriyorum. Bu şekilde daha sonra hemen bir komodinim var sanırım. Çok daha sonra dedim. Komodinim var. Komodinimde bir tane böyle tokalarımı, takılarımı koyduğum minik bir kutucuk var. Sonrasında burada gül suyum var. Genelde böyle yüzüme pıslatıyorum. Burada bir telefon aparatı var. Burada meleklerim var. Çok tatlılar. Güzel durduğunu düşünüyorum. Mumum var bir tane şey lavanta kokulu ve mavi ışıklardan koruyan bir gözlük var. Burada vazelin işte e, ne bu? Sivilcelere iyi gelen bir şey, alkol, krem ve bir tane unicornum var. Arkada da bir aralar örgü örmeye başlamıştım. O şiş var. <laughs> Burasını göstermem gerekirse burada bir tane stres şarkı var. Sonra Vicks var. Ve L E D'imin ışıkları var. Tatlış terliklerim ve burası da bu kadardı. Ama ışığımın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel. Şimdi geliyorum hemen buraya. Burada bir camım var.
Şöyle kapatırsanız. Bir camım var böyle. Ay çok güzel göründü renkleri. Camım böyle bir yere bakıyor. Gayet, gayet güzel. Hmm, laptopumun şarjı. Burada da ışığımın şarjı var. Bir tane içecek doldurmuştum. Bu. Öyle bir Starbucks bardağım var. Ondan sonracığıma evet. E, birazdan ders, çok ders çalışacağım. Bir serüven başlıyor benim için. Çünkü yarın iki tane final egzamım var. O yüzden burayı böyle bir hazırladım. Buralarda çok ıvıdık zıvıdık şeyler var. <laughs> Ivıdık zıvıdık. Bir tane kağıt var. Şimdi burası tamamen küpelerimden oluşuyor. Tamamen küpelerimden oluşuyor ve bu daha hiçbir şey küpelerimin bu arada. Ondan sonrasında burada böyle fotoğraflar falan filan var. Burada MacBook'umun e, kutusu var. Bu kutu boş. Hemen şu üstüne geçeyim. Bu arada cam bir masam var. Böyle ben bu cam masaya bayıl, bayılmıştım. Hem böyle hem odada çok fazla yer kaplamıyor hem de çok zarif duruyor bence. Bir tane lambam var. Bu lambamı çok seviyorum. İnanılmaz güzel ışık veriyor. Ee, bir evet tırnak seti. İşte ne var? Sakız, törpü. Ondan sonra böyle işaretleyebileceğiniz şeylerden. En çok kullandığım kalemlerim var. O Hello Kitty'nin böyle bir kartı. Sonrasında hemen buraya geçtiğimizde burada bir sürü kalemim var. Kalem koleksiyonu diyebiliriz şöyle. Kartlar falan. Hemen altındaki kutuya geçiyorum. Altındaki kutuda da işte böyle makas, uç, silgi, böyle kerpeten mi <laughs> deniyor bunlara? O tarz hani böyle el işi için tuttuğum şeyler var. Şöyle göstereyim. Bant, işte ataş, ataç bilmiyorum. Hemen bunu da kapatıyorum. Tek elimle yapmaya çalışıyorum. Umarım becerebilirim. Burada ojelerim var. Tamamen bütün ojelerim. Bu şekilde genel olarak şey sürüyorum. Böyle jel ojeler sürmeye çalışıyorum. Çünkü çok, kesinlikle çok daha uzun süre kalıyor. Alttaki kutu boş. Yanda laptopumun ne, ne bu kabı var. Zarar görmesin diye bir yerlere taşırken. Ve masam da bu şekildeydi. Masamda çok fazla bir şey tutmaya, e, tutmamaya çalışıyorum. Çok tatlı bir e, sandalyem var böyle tüylü. Hemen böyle baktığımızda ise bu arada şöyle görünüyor. Bu burayı çok seviyorum. O kadar güzel dizayn ettik ki hatta birlikte yaptık. Çok tatlış tablolarım var. Şu ayna oluyor hatta. Şöyle kendinizi görebilirsiniz. Bu ayna. Çok güzel oldu burası. Bayıldım. Şu ışıklardan bahsetmiştim size zaten. Bir tane böyle lambam var.
Ondan sonra ben de diyorum ne eksik? Işığı açtım. Şimdi dediğim gibi burada bir lambam var. Ondan sonra ring light'ım var. Bir tane tripodum var. Tamamdır. Şimdi gelelim bu tatlış güzel organizere. Bu, bunu birlikte boyadık biliyorsunuz ki. Burada benim en sevdiğim, yapmayı en sevdiğim şeylerden olan ip atla, ip atlamam var. İp, ipim var. Burada yapmam gereken bazı kendime koyduğum kurallar ve e, yapmayı istediğim şeyler var. Burada ise bir tane dumbbell var. Kumandam var. Bu arada televizyon açıktı. Şey, um, neyse, sadakatsiz değil. Sadakatsiz izliyordum. <laughs> Ve bu geçen videoda birlikte ya da işte iki önceki videoda yaptığımız birlikte buzdolabım var. Siz sevinmişsiniz. Pardon, ben sevinmişim, siz sevinmişsiniz. Gerçekten çok mutlu oluyorum böyle olunca. Üzerine de birkaç bir şey koydum. Çünkü hani yer kaplamasını istemedim makyaj masamda. Buzdolabım var. Mini buzdolabım. İçi şimdilik böyle duruyor. Aynı. Gördüğünüzden pek bir şey değişmedi açıkçası. Hemen buzdolabımın önünde de protein barlarım var. Geçen gün yeni aldım bu protein barları. Çok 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 seviyorum. Göstereceğim. Beni takip ediyorsanız protein bar çok yemeyi çok seviyorum. Gerçekten güzel olanlar var ama bazıları gerçekten <laughs> çok kötü çıkıyor. Burada bütün spor malzemelerim var. İşte böyle kübü, küpünden tutun, lastiklerine, ağırlıklarına, abs roller'ına falan bayağı bir şey var. Onun dışında hemen şurada bu e, cycle'ımın, bisikletimin kutusunu saklıyorum. Dedim ki bir şey olur falan. Sonrasında da burada bir aynam var biliyorsunuz ki. The Magic is in you diye bir de e, tablom var. Ve sanırım benim odam bu kadardı. Şöyle de bir göstereyim size hemen. Ya ben odamı gerçekten çok seviyorum. Hani hiç hiçbir e, şeyim yok. Odama bayılıyorum. Şöyle de göstereyim. Aynı zamanda kapak fotoğrafı da alayım. <laughs> Bence odam gerçekten çok güzel. Ben odamı çok seviyorum. Umarım siz de bu videoyu severek, beğenerek izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Umarım e, bütün e, odamın merak ettiğiniz köşelerini görebilmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay.